Toplum olarak bizi değerlendirmeni istiyorum. Yani biz neden bu şekilde cinselliğe böyle ayıp, günah e, ve e, biraz at gözlüğüyle bakıyoruz bu duruma?
Ee, Şimdi kurduğunuz cümle çok düzgün, yani doğruydu gerçekten.
Hı hı.
Çocuklara cinselliğin eğitimini vereceğiz ama biz ne kadar bilgiliyiz bu konuda?
Evet.
Biz neyi biliyoruz, ne kadar dikkatli olacağız, çerçeveyi nasıl çizeceğiz bilmiyoruz.
Hı hı.
Ee, gerçekten bizim kültürde yetişkinlerin bu anlamda eksiklikleri var. Ayıp, yasak, günah şeklinde tabularımız çok fazla cinsellikle ilgili ve çok fazla sınırlıyoruz kendimizi. Bir şeyleri öğrenirken en kötü olan da yanlış öğreniyoruz ve yanlış bilgileri birbirimize aktarıyoruz.
Hı hı. Evet.
Öncelikle yetişkinlerin yanlış bilgilerini düzeltmesi, okuyarak, öğrenerek, bu şekilde eğitimler varsa, seminerler varsa katılarak, çekinmeden mutlaka giderek.
Hı hı.
Çünkü bazen e, benim çok yaşadığım bir sıkıntı, işte cins, çocuklarda cinsellik eğitimi diyoruz bugün. Bir yerde toplanıyoruz, bir duyuru yapıyoruz. Her zaman diğer konularda işte bir yeme probleminde, bir tuvalet probleminde, uyku probleminde otuz kişilik, elli kişilik bir katılım varken bu sefer üç beş kişi sıkıntıyla geliyor.
Hı hı.
Çok e, çekiniyorlar bu konudan.
Halbuki bu konunun daha ciddiye alınması gerekiyor. Diğer konular gibi.
Kesinlikle, kesinlikle insanların kendilerini geliştirmeleri için bu konuda e, üzerlerine gitmeleri, hani bu konunun üzerine gitmelerini ve e, her zamankinden diğer konulardan daha çok öğrenmeye çaba harcamalarını istiyoruz, öneriyoruz bunu.
Hı hı, hı hı.
Cinselliğin kavramına baktığımız zaman, şimdi önce buradaki ön yargıları ve yanılgıları temizleyelim.
Hı hı.
E, Cinsellik doğuştan başlayan bir şey. Zaten doğumdan önce <laughs> başlayan bir şey.
Evet.
Doğumdan sonra da insanın biyolojisi oluşuyor. Fizyolojik olarak başlar, hormonları vardır, e, cinsiyet rolü vardır.
Hormonal şeyler tabii.
Hormonlar o cinsiyet rolünü oturtur. E, aynı zamanda sadece biyolojik bir yapı değil, bu kavram sosyolojik, kültürel ve psikolojik yapımızı da içinde barındıran bir şey.
Tabii.
Yani e, biz mesela ben bir kadınım. Kadın olmak da cinselliğin içerisinde bir kavram.
Hı hı.
Kadın olmayla birlikte cinselliğe bakış açım, dokunmak, bütün duyular içerisinde vardır. Sadece cinsel organlar yoktur cinselliğin içinde.
Doğru.
Dokunma, koklama gibi bütün duyuların içinde olduğu hem biyolojik hem sosyal hem kültürel bir yapı.
Hı hı.
Yani e, çok dar görüyoruz biz bunu. Sadece organların birleşmesi olarak bakıyoruz. Yalnızca yetişkinlerin e, döneminde başlanılan, evlendikten sonra ya da cinsel birleşmeden sonra başlanılan bir şey olarak bakıyoruz. Oysa öyle değil.
Hı hı. O yüzden öpüşmek bile günah, öpüşmek bile ayıp ki bu bile cinsellikten sayılıyor biliyorsun.
Zaten doğuşta, evet, öpüşmek bizim kültürümüzde cinsel içerikli bir davranıştır.
Evet.
Ama her kültürde böyle değildir.
Hı hı.
Mesela bir Avrupa kültüründe işte filmlerde görürsünüz, baba ve kız birbirlerine selam verirken dudaktan birbirini öpebilir. Ama bizim kültürümüzde öpüşmek cinsel içerikli bir davranış.
Evet. Hı hı. Hı hı.